Size gelen dosya, ben burada hemen oluşturdum hızlıca. Kolayca anlatayım, video uzun sürmesin diye. Şunları da bir kenara koyayım. Evet. Size gelen dosya şu. Şu. Şimdi dosyanın içerisinde bir pdf.pdf var. Bir de thb.jpeg var. Bir de buraya geldiğiniz zaman background.jpeg var. Bunları kendi dosyalarınıza değiştireceksiniz. İsterseniz background JPEG aynı kalabilir, isterseniz kuruma özel bir şey yapabilirsiniz. PDF noktasına geldiğimiz zaman kendi PDF'inizi buraya yerleştireceksiniz. İsmini pdf.pdf koyacaksınız. Ama benim gibi 34 MB'lık bir PDF yerine maksimum 5 MB'lık, 4 MB'lık bir PDF oluşturun. Bunu da oluşturmak için InDesign'dan çıktı alırken etkileşimli PDF'i seçiyorsunuz. Sıkıştırma ayarlarını da maksimum 96 dpi'de resimlerin 96 dpi olarak çıkmasını sağlıyorsunuz. Böylelikle 3-4 MB maksimum bir belki 5-10 MB maksimum da bir PDF çıktısı alırsınız. Şimdi geldik. Kendi PDF'inizi buraya yerleştirdiniz. Sonra thb.jpeg var. Bu da thumbnail demek. Thumbnail.jpeg'i de kendi kapak resminizle değiştireceksiniz. Yani PDF'inizin kapak resmiyle değiştireceksiniz. Buraya kendi kapak resminizi ekledikten sonra şu ismi yazacaksınız. thb.jpeg. İsterseniz bunları hani üzerine yazdıracaksınız. Yani iki tane PDF dosyası olmayacak. Burada bir tane PDF dosyası olacak. Sizin dosyanız olacak. İsmi pdf.pdf. O yüzden buradaki pdf.pdf'i silebilirsiniz. Ve buradaki aynı şekilde thb.jpeg'i de silebilirsiniz. Bu şekilde. Burada help kısmı var. Help kısmına girerseniz eğer burada farklı ayarlar yapabilmenizi sağlayan bir şey var. Diyor ki Table of Contents, içindekileri değiştirmek istersen buradan değiştirebilirsin. Touch.js varmış sanırım burada. Evet, bunu açıyorsunuz. Burada da page 1, page 2 falan filan. Dest dediği de description, pardon sayfa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya page 1, page 2, page 3 yerine işte bölümlerin isimlerini yazıp tıkladıkları zaman o sayfaya gitmesini sağlayabilirsiniz insanların. Onun dışında replace background image diyor. Evet, pflip klasörün içerisine geliyoruz. Burada background image, background.jpeg var. Kendi background'ınızı şuradaki ölçülere göre uyarlayıp 2500'e 1440, hani kuruma özel bir background resmi oluşturup buraya yükleyip ismini buradaki resmi silip ismi background.jpeg yazdığınız zaman sizin resminiz arkada görünen resim olacaktır. Bookshelf.html diye bir sayfa var. Bunun da değişimiyle alakalı buradaki işte yazan açıklamayı yerine getireceksiniz. Edit the HTML file, changes the paths for thumb image falan filan diyor. Buradaki bookshelf nokta bakın burada gördüğünüz gibi Kitapların kapaklarını burada gösteriyor. Hani sayıların hepsini göstermek istiyorsak liste şeklinde bu bookshelf dosyasını açtırabiliriz. İlk başta bu dosyaya link verebiliriz. Şöyle göstereyim. Bu sunucuda olmadığı için şu an yükleyemiyor. Ama sunucuda olduğu zaman açılacak indeks dosyası. Şu da aslına bakarsanız ihtiyacınız olmayacak. Direkt olarak indeks dosyasını gönderirsiniz. Yani şu dosyayı gönderdiğiniz zaman şunu göndermenize gerek yok. Evet. PDF, kendi PDF'inizde PDF'i değiştirdiniz. PDF.pdf olarak ismi bu şekilde yerleştirdiniz. Boyut çok önemli. 34 megabaytlık bir boyut olmaz. Şimdi birazdan göstereceğim neden olmazını. Thb.jpg'i de kendi kapak resminize değiştirdiniz. Ve thb.jpg'i boyutunu da işte aşağı yukarı bir A4 boyutunda bir dosya olarak buraya yüklüyorsunuz. Hani şey 72 dpi olsa yeterli. Ne derler o? Görseli 72, yani 100, 150, 300 dpi'lik baskı gidecek dosyayı buraya getirip koymayın. Buraya 72 dpi'lik bir kapak, ölçüleri de işte A4'e yakın bir ölçüde, yani şeyde olursa bir problem yok. Şimdi yapacağımız işi söyleyeyim. Pınar dosyasını böyle açtıktan sonra, oluşturduktan sonra, yani bu şekilde değişiklikleri yaptıktan sonra dosyaya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben Pınar ismini verdim. Siz sayı 1 diyebilirsiniz. Yani sayı 1'deki I olmaz. Çünkü Türkçe karakterler linklerde sorun çıkartabilir. Sorun çıkartır yani. Hani çıkartabilir değil. O yüzden Türkçe karakterler olmadan işte sayı 1, sayı tire 1 şeklinde bir klasör oluşturup bunu sıkıştırıp zipleyip, ki ben daha önce buraya zipledim. Karşı tarafa gönderirseniz karşı tarafta şunu yapıyor. Giriyor. Kendi dizinin içerisinde istediği yolu oluşturuyor. Varsayıyorum dergiler slash dergi klasörünü oluşturuyor. Sonra içerisine benim buraya attığım gibi zipini atıyor. Attıktan sonra yapacağı şey şu. Sadece pirireisajans.com burası. Şu klasöre ulaşmam için de slash koyup aynen masaüstü bilgisayarlarda olduğu gibi slash koyup Pinar yazmam yeterli. Yazdım ve gördüğünüz gibi şu an yüklüyor. Neden bu kadar geç yüklüyor? Çünkü PDF'imin boyutu çok büyük. O yüzden siz PDF'inizin boyutunu olabildiğince düşük tutacaksınız. Evet. Şu an oluşturdu dosyayı, gördüğünüz gibi ileri geri her şey çalışıyor. Şurada bir Sayfadan sayfaya zıplama olayı var. Şurada PDF'i indirme olayı var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Paylaşması var. Sesi kısabiliyor herhalde. Fış fış sesler gidiyor. Ondan sonra son sayfa, ilk sayfa. Bu da otomatik kendi oynatıyor. Otomatik oynatıyor işte. Belli bir süre duruyor, oynatıyor. Bu şekilde.